Tamam. benim güzel oğlum. Tamam güzel oğlum. Tamam. Ya at Allah Mehmet için dur ya. Ne yapmışım oğlum? Sen hayvanı kızdırma. Aturlu, bırakın, kendim, sen sen hayvanı kızdırma. Ben senden başka bir şey istiyorum. O da benim için değil valla senin için. Kafasını mafası sana geçirir meçirir. İşim yok uğraşım ya hayvanlar. Bir geleydiler bizimle. Biri geleydi ama ben ne anlıyorum hayvanda. Sanki ben çok anlıyorum. Ne anlıyorum? Ben... Dur, dur oğlum. Zeku Allah'ıma kızdı ha, kulağıma kızdı. Yavaşla yavaş. Ya yavaş. Bak, üstümüze doğru geliyor bir tarafıma. Kafa burası efendim. At o. Kızdırma kızdırma, bir şey olmaz. Tamam, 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 benim de oğlum. Tecihe ya. Teşkilatı derler. Yavaş at o, yavaş. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Dur babuşka. tamam oğlum tamam tamam. Tamam oğlum tamam. Atacan ya ya kafa atıyor ha. Tamam ben ne yapmışım? Dur, dur ne çekiyorsun Allah'a? Neyi çekmişim ya? Ya dur kameranı çekiyor insanı gazet ediyor ya. Ya ne saçmalıyorsun Dur hele. Atacan. Dur dur. Ya Atacan imanımı da bezeydim tanrının tamam. düzüktü Tamam oğlum. Tamam, tamam, tamam. Tamam ya kafa atıyor, at o. Ya sana Allah'ın <laughs> Dur estağfurullah. Ne diyor? Sinirlendirme bir şey yapmaz oğlum. <laughs> Sinirlendirirsen ben ne yapayım? Ben ya de... Sen... kafasını salıyor, at o. Dur arabayı durdur ya. Bala bak. Dur oğlum, dur. Bala bak. Ya ne kafa atıyor, iyi mi? Ne yapayım ya? At o. Ya Allah lan kitabına kafa atıyosun lan! Ya nereye gidiyorsunuz? Ya tamam! Atacan dursana! Tamam bir dakika dur, dur geliyorum. Dur ya! Ben edemem ama şimdi ya bununla! <laughs> ya Allah Mehmet için... Acım tamam? Geç. tamam. Geç. Ben gidiyorum abi. Zeki! Allah'ıma sen gidersen bu, bu durmaz. Ya abi ben nasıl edeyim ya? Rus banalı. E, bağlı bak. Dur oğlum düş. dur. Dur oğlum! Düş. Dur oğlum dur. Dur oğlum. Ya atacağım. Kurban abi yok Buna bir ip bağlıyor. İp yok ki. Bas, bas, i̇p nerede var ya? Ya sen benim anamı sikesin. Seninle bir daha hiçbir yere gelmiyor. Tamam da ben ne yapmışım amca öyle? Telefon aç gelsin arıyor. Kim gelsin? A adam gelsin, deli adam gelsin. Ya ben uğraş. Şamam ya. Ato. Ya benim bir tarafıma kafasın gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulullah ya. Ato bu ne boktur benim başım. Ya Allah'ın <laughs> kitabı <gülüyor> ya. Allah ya bu deli de başımıza beladır ya. Onu benim başımın altına Deli, Ne yapayım? Bak. Ne dövdün? Ya at dövdün arabayı ya. Tamam da ben ne yapmışım? Sen ya şey istirmiş yap. beni ya. Ya Allah Muhammed için ya. Ya at <laughs> tamam, ya. Tamam dur dur. Dur onu göndereyim bak. Dur ya. Bak şimdi göndereyim onu. Dur ya ayıptır ya. Da... Gözü gönderdim bak. Tamam, bak. Gitti. Ya güle çıkıyor, güle, Ben geri gönderdim. Ya beni bağla, bağla. Atacak. <laughs> ya Rabbi. İp yok oğlum, ip Ya birinden Allah Allah, Muhammed için benim bir tarafıma kafa vuracak, o da yok. çocuğu şakası değil ya. Atacak, kut. Bana bir yok mu öyle ya? Dur oğlum, dur. Ya vallahi hiç, at o. Ya sen benim, bak. Dur az kaldı dur. Ya ne az Adam, adama dedik bakla biri gelsin ya. Tamam. Ben uğraşamam ya.